Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında çok çok merak edilen kaynar suyla turşu kurma videosu çekiyoruz. Ben gördüğünüz gibi biber turşusu kuracağım.
Ne anneciğim?
Babamın bahçesinden biberleri toplamıştım.
Koy anneciğim oraya. Çöpe at bak, burada çöp var ya lavabonun içi.
Böyle büyük boy bir kavanoza öncelikle biberleri doldurmakla başlıyorum. Bu arada suyunuz kaynayacak. Yani fokur fokur kaynamış bir suyla kuracaksınız bu. Evet, doldurduk biberlerimizi. Şimdi limon tuzuna geçiyoruz. Limon tuzunun en önemli özelliği turşunuzu sert yapar. Yani sert olmasını istiyorsanız ikinci bir yöntem mutlaka limon tuzu kullanın. Her şeyi göz kararı yapıyorum.
Cheese mi istiyorsun?
Bazen fazla kaçabiliyor. Onun da çözümünü videonun sonuna doğru söyleyeceğim size.
Bekle biraz. Ay buraya elleyemez. Abur.
Şimdi sıra geldi kaya tuzunu koymaya. Normal tuz tabii ki kullanılmıyor. Yani tuz oranından dolayı onu kesinlikle ayarlayamayız. Kaya tuzunu ekliyoruz. Şöyle diplerine doğru inmesini sağlıyorum. İçerisine siz sarımsak, daha çabuk fermente olması için nohut ekleyebilirsiniz. Ama kaynamış suyla yapılan turşular zaten çok hızlı oluyor. Ve şöyle bir şey var. Elma sirkesi ekliyorum ben. Normal sirke de koyabilirsiniz. Ev sirkesi olursa çok daha doğal olur tabii ki. Ama ben hazır elma sirkesi ekliyorum. Tamamen göz kararı. Bu arada suyum kaynadı. Artık onu doldurma zamanı. Evet, gördüğünüz gibi malzemelerimiz oralara indi. Bu arada üstüne daha da biber ya da başka bir malzeme de ekleyebiliriz. Ben sadece şu an bu kadarcık biber koydum. Sonrasında domates ekledim. Göreceksiniz sonunda. Şimdi sıcak suyumuzu bir güzel dolduruyoruz. Buradaki mantık aslında kaynamış domatesi de sıcak koyuyorsunuz ya. Yani bu konserve mantığı aslında. Şişenizin daha sıkı kapanmasını sağlıyor ve ayrıca ürününüzün kütür kütür olmasını sağlıyor. Şöyle gördüğünüz miktara kadar sıcak suyumu doldurdum. Evet, kapağını da sıkıca kapattıktan sonra yine domates şişelemek gibi düşünün, ters çeviriyoruz. Hem kapağının açık olmadığını kontrol ediyorum bu şekilde. Güzelce çalkalıyorum. Evet, şimdi size olmuş halini göstereceğim. Yaklaşık 2 hafta sonra böyle oluyor. Ben ağzını açıp içine domates koydum. Hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin. Eklemek istediklerimi hemen ekliyorum. Son olarak kapağını açmaktan korkmayın. Hatta suyunu ürününüz bitse de sakın dökmeyin. Atıyorum kışın bu ürün bitti. Lahana aldınız. Bu suyun içine direkt koyun. Ağzını kapatın. Yine 1-2 hafta içinde turşunuz hazır olur. O yüzden bu turşu sularını lütfen dökmeden sonuna kadar kullanın. Afiyet olsun tekrar.